Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie dönüşümü yapacağız. Ee, çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Barbie dönüşümü nasıl olacak acaba? Ee, o zaman bu videoda hemen görelim Barbie dönüşümü nasıl yapılıyor. Malzemelerimi söyleyeyim. Ee, dönüşümü yapılacak bebekler. iki bardakta kaynar su. Çok dikkat edin arkadaşlar. Ee, bu arada annenizden babanızdan izin alın. Ben annemden izin aldım. Şöyle poşetler, iki tane bebeklerimizi buraya geçireceğiz. Ee, hadi o zaman başlayalım vakit kaybetmeden. Ee, şimdi şöyle bebeklerimizi poşetlerin içine katalım. Bu şekilde katıyoruz. Daha sonra iyice kaynar olan suyumuza daldırıyoruz. Aynen bu şekilde. Şu bebeğimi de koyayım. Arkadaşlar bir on dakika bekletin. yirmi dakika da bekletebilirsiniz. İstediğiniz dakika bekletin. Ama bir dakika falan bekletmeyin arkadaşlar. beş dakika falan bence az. Özellikle de bebeğiniz oynar başlıklıysa, yani e, şunun gibi bir bebekse, yani böyle kafası ileri geri yapabiliyorsa e, kesinlikle ama kesinlikle yirmi dakika falan bekletin arkadaşlar. on, hatta yirmi dakika fazla, on dakika falan bekletin. Şimdi ben bekletip geliyorum. Evet arkadaşlar, e, beklettim. Şimdi bebeklerimi çıkarıyorum hemen. Ay çok heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak? Hmm. Oh. Hadi. Hadi çıkmak üzere. Evet arkadaşlar çıktı. Şekilde göstereyim. Zaten ben bunu kırmam imkansızmış çünkü bayağı sert. Evet, bebeğimizin kafası böyle, ay çok, çok şey e, merak ediyordum ve oldu en sonunda ve ay buna çok korkuyorum işte. Bu oynar başlık çünkü. Hadi. Evet, zarar vermeden çıkardık, o kesin artık. Da. Ay. Oo, çıktı. Arkadaşlar. Ay ben çok korkuyordum. Arkadaşlar çıktı en sonunda. Ve hiç hasar vermedik. Şimdi takıyoruz. Evet. Hadi.
Evet. Zarar vermeden bebeklerimizin kafasını taktık. Şimdi bu bebeğimizin de kafasını ay takalım. Ay arkadaşlar, inanamıyorum, yaptım. İlla ki bir hasar veririm diyordum ama vermedim. Ben bir şunun kafasını takayım geleyim. Arkadaşlar şöyle iki bebeğimi dönüştürdüm. Artık Defne'mizin kafası hareket edebilecek. Şöyle şu şekilde. Ee, Özge'mizin kaf- e, artık elleri böyle olacak. Ama hiç sorun değil. Çünkü Özge çok e, başrolde olmadığı için sorun olmayacak. Ay artık düz taban oldu bebeğimiz. Harika. Ay çok kolay bir şeymiş arkadaşlar. Hiç e, korktuğuma değmemiş gerçekten. Harika oldu. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz hala kanalıma abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölüm yakında gelecek Barbie dizisinin. Haberiniz olsun. Takipte kalmayı unutmayın. Ve bay bay.